Karda biraz
Kar geldi, çok sevinçliyiz, mutluyuz. Çok güzel, Bartın da güzel. Harikayız.
Meteorolojinin uyarılarına istinaden biz de 24 saat planladık çalışma ekibimizi. Ancak yoğun bir kar yağışı var. Denizden gelen bir hava. O nedenle tüm hemşerilerimizi mümkün olduğunca araç ve yaya trafiğinden bağımsız hareket etmeye çağırıyoruz. Aslında karın keyfini çıkarmaya davet ediyoruz. Ekiplerimiz 24 saat çalışmaya devam edecek. Ancak denizden gelen yoğun kar yağışı nedeniyle aksamalar yaşanması mümkün. Herkesi kendi adına da tedbirini almaya davet ediyoruz.
Müdürüm, araçlar kaldı yukarıda. Şimdi günaydın. Merhaba. Çıkamayan araçlar.
Bu tarafa geçti, bu tarafa.
Bak araba geliyor, bu tarafa doğru gelin abi.
Arabalar yavaş yavaş gelmeye. Bak o arabaya vuracak o bak. O arabayı aslında geri salsak mı ki bak. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah vurdu arabaya.
Burası şey.
Gelme. Gelme gelme. Araçlar yollarda kaldı. Zincirle zorlanıyor Amasra Seyahat. Aman aman diyeyim. Volkan az geri sal bak, Amasra Seyahat kaldı. Az geri sal. Herkes yollarda kaldı burada. İşçi servisleri yolda kaldı TTK. Abi sen geri sal, geri sal.
Hasan abi indir, milleti dayandır.
Yavaş yavaş böyle kal, böyle kal. Sinan böyle kal. Madenciler arabaları itiyor. Yavaş.
Haydi.
Yavaş. Yavaş yavaş gelmeye çalışıyorlar. Burada aşağıda kalan arabalar. Belediye ekiplerin gelecek. Şimdi çalışmaya devam edecek. Haydi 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 haydi. Devam et. Evet, bir servis çıktı. İşçi servisi çıktı bir tane. Ama aşağısı yoğun bir trafik oluşmaya başladı. Arabalar çıkamıyor.